Evet, bugün sizlere çok popüler olan canlı yemlerden un kurdunun boyutları hakkında bir bilgilendirme yapmak istedim. Daha doğrusu boyutlarını nasıl koruruz, büyümelerini engelleriz, bunu anlatacağım. Gördüğünüz gibi burada bayağı artık son evreye gelmiş, pupa evresine geçecek olan damızlıklar diyelim, öyle büyük olanlar var. Burada orta boylar var. Hani ne çok büyük ne çok ufak. Burada da artık mikro olarak duranlar var. Şimdi gördüğünüz gibi şuradan bir tane alalım. Şimdi alttaki arkadaş ilk geldiğinde bana üstteki gibiydi. Ama ne oldu? Ben bunları mikro olarak korudum. Bunları da götürebildiğim kadar pupaya, böcek evresine kadar götüreceğim. Şimdi dediğim gibi boyutlarını korumak istiyorsanız, yani elinizin altında sürekli mikro olmasını istiyorsanız, çünkü benim 2 adet silk tarantulam var ve eğer ki bu arkadaşları normal oda sıcaklığında tutsaydım, kendi ideal sıcaklıklarında hepsi bu boyuta gelecekti ve elimde mikro olarak verebileceğim bir yem kalmayacaktı. O yüzden ben bu arkadaşları 5-10 derece oda sıcaklığında tutup metabolizmalarını yavaşlatıp büyümelerini engelledim. Bu sayede sürekli elimin altında mikro olarak kaldılar. Bu arkadaşları da hani ne çok hızlı ne çok yavaş büyüsünler istiyorum. Hani olur da sizin de sling olmasa da başka bir canlınız vardır, un kurdu ihtiyacını karşılamanız için. O şekilde bunları da 15-20 derece oda sıcaklığında tutup öyle ne çok büyüsün ne de çok yavaş büyümesin istiyorum. Bu arkadaşları da artık hiç karışmıyorum. Onları böcek veya pupa evresine kadar götürüp üretime geçmeyi düşünüyorum. Başka yani ilk evre bu kadardı dedim, yani 100 tane sipariş etmiştim. 3 adet koloniye bölüp böyle ayırdım. Yataklıklarınızı değiştirmenize gerek ben duymuyorum. Çünkü çok büyük bir koloni bakmıyorsanız, böyle 250-300 tane un kurdu bakmıyorsanız değiştirmenize gerek yok. Diyelim ki çok fazla un kurdunuz var. Böyle 250-300 tane koloniniz var. Böyle 20-30 gün arasında değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü bu arkadaşların dışkıları böyle alt tarafa birikiyor ve kötü bir koku oluşturuyor. O yüzden değiştirmenizde yarar var. Ama ben böyle ufak konular için değiştirmeye gerek duymuyorum. Her hafta üstüne de birer çay kaşığı ve ikişer çay kaşığı ilave edip öyle devam ediyorum.
Sıvı ihtiyaçları zaten bilindik şeyler. Sulu meyve, sebze verebilirsiniz. Patates, havuç, elma, armut. Ben haftada bir bazen şey atıyorum. Yeşillik atıyorum. Marul, maydanoz, kıvırcık. Onlar da gayet güzel yiyorlar, besleniyorlar. Başka diğer bilgiler zaten herkesin bildiği sıradan bilindik şeyler. Benim anlatmak istediğim sadece boyutlarını nasıl koruyabiliriz buydu. Umarım açıklayıcı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi hobiler.